Oral
Uçtu lan bizim gibi.
Nereye uçtu? Nereye uçtu? Berkay?
kim vurdu bana?
Mehmet, Mehmet, Mehmet vurdu.
Ah, ah.
Sana yemin ederim Mehmet vurdu.
Ben alsın helikopteri saldım.
Araba geliyor.
Ananı sikim patladı. Patlama.
Kağla lan kağla.
Patlama. Patladı ama.
Anasını.
Bir dakika ben A F K'yim.
Orospu da beni vuracak. Ananızı sikeyim sizi. Salın lan beni. Ananı sikerim. Mermi işlemedi orada.
Kim vurdu?
Tuttu mermi işlemedi. Öldüm şimdi.
Kim vurdu?
Orhan senin varlığını...
Ben vallahi bir kere vurdum, başka vurmadım abi, o kadar. Maskıtlı mıydın?
Ya
Maskıtlıysa bizim adam sıktı.
Ahmet sen var ya. Kürt çamar bir orospu çocuğusun.
Abi niye öyle diyorsun sen Kürtlere şimdi? Ben sana anabacı girmez mi abi? Girin abi buna ana, anabacı.
Ermeni orospu çocuğu. Ben A F K'yim abi deyip beni vuruyor.
Ha geldim.
Araba geliyor.
<laughs> Ne oldu abi?
Ananı sikeyim senin.
Ne oldu?
Lan.
Lan lan.
Amına koy. Ya abi vallahi yeter ya.
Duramadım vallahi duramadım. Vallahi duramadım vallahi duramadım.
Cidden yeter amına koyayım boku çıktı.
Vallahi duramadım.
Ben ananı duramayacağım şimdi, ananın amına gireceğim.
Aha, aha.
Vallahi yedi. Yarın oynatmam sana ağlarsın. Sunucudan çıkarsın.
Duramadım duramadım.
Frenleyeceğim bak ananın amına.
Aga sakin. Ne küfürler arkadaş.
Ya orospu evladım.
<laughs> Bak pardon pardon pardon. Şey.
Of, sabahın köründen beri oynuyorum.
Ananı sikerim.
Saat on bir, on bir on ikiden beri aralıksız oynuyorum bu oyunu ya.
Aşağı atladım.
Lan öldüm öldüm öldüm.
Seni ananı sikeyim ya. Öldüm orospu çocuğu canım yok.
<laughs> Ben öldüm ben. Abi aş aşağı atlayıp öldüm ya.
Delireceğim ya. Yeter. Bizim öldürdüğümüz maskeliydi değil mi şu an yanımızdaki?
Bu kim kuruma lan?
He?
Önümdeki kuruma kim?
Daha demin kurumaya bir roket at roket atılan kimdi?
Ben ben.
Bu muydu? Sen miydin abi?
Ben
Ben değildim ya, ben attıydım ya.
<laughs> O nerede? Ona şey vereceğim ben.
Kuruma geliyor bir tane.
Neredesiniz?
Bak, bak, bak.
Ee, neredesiniz kanka?
Geliyor.
Şu
benim benim
Şeydeyiz.
an şeydeyiz.
garajdayım.
Altında hemen.
Motel motelin şey pardon kilisenin orada otopark var ya oradayız.
Girdi. Girdi girdi girdi. Aha aşağı düştü.
O kuruma siz, bizden, o kuruma bizden lan.
Öldüm.
Öldün mü?
<laughs>
Bir daha öldü bir daha öldü bir daha öldü.
Oynamak istemiyorum lan.
<laughs>
Oynayacağım.
Loot'unu alabilir miyim ki acaba? Dur bir deneyeyim.
Berkay kaçıncı ölüşün oldu?
Ben bir
Ş- Ahmet Ahmet Ahmet.
anana sor.
Bir de ben vuracağım, bir de ben vuracağım Beyze.
Tamam tamam.
Çıkarken. Nerede gelsin yukarı.
Kafayı yiyeceğim ya.
Bilmiyorum bilmiyorum.
Beraber vurak A K'yle.
<laughs> A K A K
Atla silah çek.
Aldım loot'unu. Gelirsen veririm, yukarıya da çıkıyorum.
Berkay. Berkay.
Duyuyorum bu arada.
Neyi?
Vurayım mı lan? Vurayım mı?
Mehmet. Mehmet seni öyle bir döverim ki. Aklın hayalin şaşar.
Berkay yalvar bu sefer vurmayayım. Bak beni öldürmeye çalıştın, acıdım sana.
Yalvar Berkay babam de seni dövmeyeyim.
<laughs>
Çöpe at, atmayayım seni. Senin varlığına hükmederim. Bak şu an aşırı ananızı sikerim sizi.
Çarp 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 çarp. Çarp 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 çarp.
Medkit var mı ya?
Abi bir saniye ne dedin anlayamadım bu orospu çocuğu.
Motorlu benim, motorlu benim.
Parka gidelim.
Kurumaya geliyorum.
Ben de geliyorum kurumaya.
Geldi mi?
Gel abi. Ee, bir kurumayı da atabileceksen sende varsa eğer.
Tamam.
Ya da boş ver atma atma.
Ha doğru doğru.
Kuruma kalsın kuruma kalsın sende.
Vereyim vereyim dur.
Yok yok senin o.
Kanka bir araba geldi, şu orospu çocuğunu vursanıza ya.
Tamam.
En çatı, çatıdan mı?
Aşağıda, en aşağıda.
Biz iki tane kuruma geliyoruz.
Çatıya çıkarsa vururum.
Ee, biri sıkıyor soldan bu arada. Hangi otoparktasınız abi?
Ee, kilisenin orada.
Okey, geldim, kuruma benim.
Kurumayla biz çıkıyoruz bu arada.
Bir, e, biri istiyorsanız beni alsın bu araba boş olan.
Aa bu kim bu kim? Aa bunlar kim oğlum? Beyaz şey var. Flash şey var.
Öldüm.
Beyazı vur, beyazı vur.
Öldüm.
Sıkıştır vur.
Öldüm.
Öldün mü?
Sniper burada.
Kanka tek başına değil ki. Vurun.
Dur alacağım loot'unu.
Ee, kurumayı çıkart öyle al. Kurumayı çıkart. Aracın içinden lootlayabiliyorsun.
Biliyorum biliyorum dur.
Oğlum kurumamı niye hemen aldınız lan?
Ne yapıyorsun?
Tamam.
Abi o loot silindi çoktan. Ben sana vereceğim kurumanı.
Koydum R P G'ni yine.
Biri beni alabilecek mi? Arkanızdayım.
Ee, ağlayacağım şimdi amına.
Flash G T bizden değil galiba.
Abi bir saniye benim bir işim var.
Bizden değil, bizden değil.
Flash City bizden değil.
Atma atma orospu çocuğu atma. Atma.
Atma oğlum boşa.
Kal abi vuralım.
<laughs>
La la la.
Aa yanlış kişi atıyor mal mal.
Abi yapma.
Çık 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 çık
Abi.
Mal Berkay.
çık.
Ezmedim ezmedim.
Mal Berkay yanlış kişi atıyor. Mal Berkay. Mal Berkay. Mal Berkay. <laughs> Yanlış kişi attı salak.
Salak.
Senin olsun al ya o. Ve al al saldım kala.
Tamam.
Ya Berkay kanka sadece seni bir kere aşağıya ittim.
Nerede adamlar?
Ananızı.
<laughs> Kim ya? A K'si var. Kim tarıyor yüz saattir?
Kim tarıyor harbiden ya?
Baga sokmuş herhalde.
Berkay sen şu an safe dışında mısın?
Ha.
Kanka önündeki ben değilim bu arada.
Mal.
<laughs> Ben daha yeni çıkım safe'ten.
Patlattım sana.
Kanka
Oğlum beni patlattın amına. <laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım?
ben dedim sana, ben dedim sana ben değilim diye.
Amına koyayım işte.
Önüme çıkmayın.
Amına koyayım ya.
Kurumadan inen Ermeni.
<laughs> Gel buraya.
Patlattım sana.
Neyse ben çıkıyorum.
Aga benim o benim o sıkma.
Kolsuz. Kolsuz. Kolsuz.
Berkay sakin ol amına koyayım.
Beyler nerede?
Lan benim o benim sıkma.
Yanlış.
Beyler neredesiniz?
Trenin oradayım.
Hadi ben çıkıyorum, görüşürüz.
Yaşar neredesin?
Tamam görüşürüz.
Ee, şeydeyiz abi. Ki, e, ney paletindayız.
Berkay görüşürüz kanka.
Orası nerede lan?
Lan yanlış kişi gerizekalı.
Aga benim o.
Hayır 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 hayır. Tutmadı tutmadı tutmadı. Tutmadı. Hayır salak.
Ahmet tutmayın.
Enayi.
O o.
R P G gitti.